Ben Nova, bugün sizlerle dönercilik simülasyonu oynuyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi bakalım girişi yapalım. Ben sizi beklememek için bir iki bölüm oynadım. Şöyle ben. Dur sesi kısalım. Hı, tamam. Hemencik hazırlayalım. Tamamdır. Şöyle. Güzel bir tezgahımızı hazırlayalım. Tezgahı şöyle iyi bir hazırladım. Hemen gelin. Tezgahı hazırladım. Bekle, hemen hazırlayacağız sana. Hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Daha fazla dönercilik simülasyonu için like atmayı, abone olmayı unutmayın, sevinirim. Arkadan ses kesik, kusura bakmayın. Al bakalım. Gel bakın buraya. Al. Al çocuk adam. Şöyle hemen her şeyi hazırlayalım. Buyur. Hemen şöyle bir hazırlayalım. Şöyle iyi bir keselim dönerimizi. Bekle. Hoş geldiniz. Hemen hazırlıyoruz. Tamam. Hoş geldin abicim. Abim şunun ikisini vereyim. Direkt seninkisini hazırlıyorum. Buyur abim. Hoş geldin abim. Hemen döneri hazırlıyoruz. Buyur. Bekle. Seni bir saniye bekleyeceğim küçük kız. Seni de bekleteceğim. Arkadaşlar ses kesik, kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle hızlıca verelim. Al bakalım.
Patatesimiz pişti. Yetişmeyecek. Al böyle. Ya. Evet, devam ediyoruz. Devam edelim. Hızlıca. Arkadan ses gelsin, kusura bakmayın dostlar. Tamam, hızlıca hemen halledeceğiz. Hızlıca halledeceğiz arkadan. Ses kesildi. Kusura bakmayın. Tamam, hızlıca. Al, al bakalım. Al hemen. Tamam, hızlıca alalım. Hemen vereceğiz. Bekle teyzeciğim. Amcacığım, teyzemizin siparişlerini halledelim. Seninkisini halledeceğiz. Siparişlerini hepsi halledelim. Bir tane sana, bir tane sana. Hop, tamam. Sağ ol teyzeciğim. Bekle, seni de halledeceğim. Buyur küçük kız. Sana dediğin gibi az şeyle attım. Az lavaş. Full lavaş yapmadım. Ne istiyorsun daha? Dur. Al. Al git. Dı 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 deme bak. Ekmek kalmadı. Tezgah görmüyor musun? Ya al. O tip ne bir de? Sana al. Al. Dı dı dımış al. Parayı ver lan. Lavaş bile pahalı. Lan lavaşın parasını getirin. Çocuk lavaşı direkt hızladı lan. Al çocuk, bak sana adamca yapıyorum. Heh. Sen bunlar gibi olma. Çalış, okulunu oku. Al bakalım küçük kız, zekan açılsın. Ya bak. Her seferinde bu küçük levayı az para vermeleri var ya, neyse ama. Çünkü onlar öğrenci. Kanka Allah aşkına bir git ya. Ya vallahi diyorum git ya. Allah. Al. Al git hadi. Lavaşın parasını ver bir de. Vallahi seni dönerine kovalarım.
Arkadaşlar menüye yeni bir şey ekledik. Menüye yeni meyve suları aldık. Hemen biz hazırlayacağız o sırada. İyi bir doğrayacağız. Arkadan ses gelirse zaten her zaman biliyorsunuz. Kusura bakmayın. Şöyle bir dönerleri keselim. İç dış. İşte şöyle dönerleri. Şöyle tamam. Hoş geldiniz. Hepinize torpilli bir döner yapacağım. Biraz beklediğiniz için size torpilli bir döner. Bekle amcacığım. Sana torpilli bak. Şu senin amcacığım. Al bakalım amcacığım. Şunları bekletiyorum. Al şunu amcacığım. Hemen hızlıca sizlerin dönerlerini hazırlıyorum. Bekle amcacığım. Senin dönerini de hazırlıyorum. Beklediğin için sağ ol amcacığım. Al amcacığım. Senin dönerin hazır. Eyvallah. Bekleteceğim sizi biraz. Aferin. Tamam, şunu da hemen hızlıca yapalım. Hadi bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Sana da hazırlayalım hemen. Bir dakikada. Et bitti la. Dur hemen keseriz. Bak vallahi dönerini kovalarım bak şu döner bu şeyine. Bekleyin durun. Sen de hemen menüyü yenile. Tamam, menüyü yeniledik. Menümüzü yeniledik. Hızlıca menümüze şeylerimizi atalım. Al bakalım. Aferin. Buyur. Bekle. Hepinize menünüzü hazırlayacağım agam. Al bakalım. Süremiz doldu. Kusura bakmayın. Vallahi yapamadık. Kusura bakmayın. Ha, agam devam ediyoruz. Reklam çıkıyor bazen. Reklam çıkmasın diye kaydı durdurup öyle açıyorum. Devam. Hoş geldiniz.
Tamamdır. Buyurun. Patatesi hazırlayacağız. Bekleyin. Patateslerimiz daha pişmedi. Al abicim. Buyur, sen sporcusun. Bir dakika git sporunu yap gel. Daha yoktur abicim, bekle. Daha çıkmamışlar. O tip yok. Sana yok abicim. Sizin ikinize yok. Bu adam iyi bir adama benziyor, görüyorsunuz. Bu tipler ne? Meyve, meyve suyu bir tane kalmış. Hemen meyve suları yenile. Ne oldu lan, siz benim döveceksiniz oğlum, hayırdır size. Yok desem yok, hadi gidin. Kış. Gel bak çocuğum, sana hemen iki dakikada hazırlayalım. Yok yapmıyorum hadi, ne var öyle sinirleniyorsun sen. Vallahi seni döner bıçağını kovalarım bak. Alın gidin lan, başkası, başkasına yapacağım. Belki size yapmak istemiyorum. Ha, hoş geldin ablam, gel sana yapayım. Al ablam. Ha, size yapacağım o teyze yaparım daha iyi lan. Vallahi su döner kalmadı bak. Ya git ya. Bitirdin bizi ya. Bitirdin bizi usta be. Bitirdim be. Adam tüm dönerleri bitirdi ya. Döner az kaldı bak bir de. Daha bu dönerleri şey yapacağız, satacağız. Hadi be. Tamam bekle küçük kız, sana da getireceğiz. Al. Sorarsın hep bekliyorsun. Sanırlar. Bekle. Al şunu. Al şunu git. Al şunu git. Hadi. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.